Türkiye'de her 5 kadından ikisi fiziksel şiddete maruz kalıyor. Jandarma, Ocak-Ekim 2013 tarihleri arasında 4145 şiddet mağduru kadın için koruma tedbir kararı çıkarttırdı. Şiddet, kadınları hayattan koparıyor, yaralıyor, hırpalıyor. Şiddetin izi toplumda onarılması güç yaralar açıyor. Jandarma sayısı şu anda 14 olan kadın ve çocuk kısım amirliklerini 81 ile yaymayı planlıyor. Şiddet toplumu temelinden yıkıyor. Şiddete uğrayan kadınlar aslında uzağımızda değiller. Hayatın içinde bizim tam da yanımızdalar. Kimi komşumuz, kimi mesai arkadaşımız, kimi annemiz, kimi eşimiz, yani o kadınlar hepimiziz. Jandarma, Ocak-Ekim 2013 tarihleri arasında yanı başımızdaki 20.163 kadına yardım elini uzattı. O içimizden biri bir anne olabilir. Çocuklarını zorluklar içerisinde fedakarlıkla büyüten, hem evde hem işte çalışan bir anne. Bir gün şiddete dur demek için jandarmaya gidebilir. Jandarmanın kapısı şiddet görüyorum diyen her kadına açıktır. Jandarma anlayışlıdır, tarafsızdır. Yargılamadan dikkatle dinler, annenin başına ne geldiğini anlar. O içimizden biri, aynı okullara gittiğimiz kız kardeşlerimiz olabilir. Saçının teline zarar gelmesini istemediğimiz kız kardeşimiz bir gün derdine derman bulmak için jandarmanın kapısını çalabilir. Jandarma onları da dikkatle dinler. Eleştirmez, akıl vermez, soru yağmuruna tutmaz, sorgulamaz. Kanunun kendisine verdiği yetkiyle kadını şiddetten korur. Jandarma sadece şiddetin nasıl, ne zaman gerçekleştiğini, kadının ne kadar risk altında olduğunu anlamaya çalışır. O, içimizden biri, komşularımızın okula gönderilmeyen, zorla evlendirilen kız çocukları olabilir. Bir gün korku ve endişe içinde jandarmaya sığınabilirler. Jandarma gecenin bir yarısı bile olsa hemen müdahale eder, hızla karar çıkarır, uygun barınma yeri sağlar, onları sokakta bırakmaz. O içimizden biri. Yıllarca okumuş, mesleğinin en tepesine tırmanmış, ekonomik bağımsızlığı olan herhangi bir kadın olabilir. Bir gün